Var. Silgiyi versene. Hah, devam et işte bak. Olmadı mı? Güzel olmadı mı? Şey değil.
Tabii başkanın izin verdi.
Bak tam derinliği doksan santim falan. Bak. Aldı mı? Lazım. Tabula kasa kasa duruyor bunun. Bak burada yazıt var.
Evet, duruyor. Hiç denememişiz.
Bence bu e bak bu da aslında Ansata, onda da yazıt olması lazım.
Bakmamışız. Evet ama başka bir lahitin hocam.
Ha? Başka bir lahitin tabii ama bak onunki büyük.
Başka bir lahite ait. Arazi
Yani tabii Anakaya'nın bütün çukurlarını sıyırmak lazım abi. Öğretemedim ki ben bunu. Jeotekstil. Jeotekstil öğretemedim. Bizim ilk etapta bu sene çalışmak istediğimiz yer burası, içinde bulunduğumuz alan Nekropolis. Nekropolis ölüler kenti demek aslında. Yani antik kentte ölen kişilerin gömüldüğü alandayız şu an. Ve burası çok önemli aslında. Tam arkamda gördüğünüz yuvarlak planlı bu kısım büyük bir tümülüs diyoruz biz buna. Yığma tepe. Bunun içinde on tane mezar kazdık biz. Buradaki belgeleme çalışmalarını tamamlamak istiyoruz. Çünkü bu çok büyük bir uluslararası projenin artık sonuna geldik. Biz iki bin on beş yılında başlamıştık.
Bu projede Almanya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan ortaklarımızla çalıştık. Bilim insanlarıyla, arkeologlarla. Ve artık yayın aşamasına geldik. Şu anda işte arkadaşlar son işte eksik kalan bilgileri tamamlıyorlar burada. Bunun sonunda da e, uluslararası bir yayın hazırlığındayız. E, kentin kuruluşunun biz e, bugüne kadarki çalışmalar milattan önce yedi yüz civarında olduğunu bize gösteriyordu. Yani iki bin yedi yüz yıl önce burada kent kurulmuş Yunt Dağı'nda. E, ve burada biz aslında ilk olarak iki bin on beş yılında kazıya başladık ve tam arkamdaki alanda on tane mezar bulduk biz. Bu mezarların tarihi de milattan önce yedi yüzlere ait. Çok ilginç, yani kentin kuruluşu aşamasından bahsediyoruz. Buradaki mezarların özelliği şu, buradaki mezarlar da kentin kuruluşuyla aynı tarihe ait. Yani milattan önce yedi yüz yıllarından bahsediyoruz. Bu şu anlama geliyor. Aslında benim arkamda gördüğünüz alandaki işte on tane mezardaki yatan kişi bu kenti kuran kişilermiş. Bu açıdan bizim için çok değerli bilgiler sundu bu. Ee, onun dışında bütün bu çalışmalar kapsamında iki bin on beş yılından beri yaklaşık üç bin tane mezar belgeledik. Burada inanılmaz büyük bir nekropolis, yani mezarlık alanından bahsediyoruz. Tabii e, buradaki doğa koşulları ve coğrafyanın kendisi çok sert, volkanik bir arazi e, ve mezarların geniş alanlara yayılması gerekmiş. Neredeyse kentin iki buçuk kilometre uzağında mezarlar buluyoruz hala biz. O açıdan yaklaşık üç bin tane mezarın belgelenmesi çok önemli. Nekropolis alanında yürüttüğümüz çalışmalarda sadece arkeologlar görev almıyor, almadı bugüne kadar. E, çok farklı çalışmalar yaptık. Özellikle burada yaptığımız çalışmaların içinde e, jeofizik çalışmaları vardı e, bir dönem. Devamında tabii antropolojik çalışmalar yaptık. Yani ele geçen insan e, iskeleti kalıntıları üstüne bir takım analizler gerçekleştirdi. Hatta e, bununla ilgili uzmanlar geldi. E, kemiklerin D N A'sı, D N A ile ilgili çalışmalar yaptık. İnsanların beslenme alışkanlıkları ile ilgili çalışmalar gerçekleştirildi. Tabii gördüğümüz kadarıyla buradaki insanlar e, ortalama olarak işte kırk kırk beş yaş e, ortalama bir ömre sahip oldu.
Şu arka tarafın ölçüsünü versene bana.